Efendim çok önemli misafirimiz var. Öyle mi? Teftiş mi? Bir dakika o zaman kendime. Efendim mutfak ekonomisi, ülkenin ekonomisi. Hemen.
Değiştirdiğimiz eldivenin haddi hesabı yok. <laughs> 10-15 tane.
Tamam, eldivenlerimizi çıkarttık. Sayın Bakanım geliyor mu? Buyurun efendim. Alkışlarla Sayın Bakanımızı davet ediyoruz. Hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız?
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar.
Efendim mutfağımızda bize bir güzel sürpriz yaptınız.
Ne güzel sürpriz.
Evet.
Sizi mutfağımızda görmek ayrı bir güzellik oldu. Bizim için heyecan oldu. Bakanımız acaba mutfağa giriyor mu? Durum nasıl?
Ben aslında yıllarca öğrencilik yaptığım için, tek başıma da uzun dönem yaşadığım için aslında mutfağı iyi bilirim.
Evet efendim. Oo, o zaman işimiz biraz daha zorlaşmış oluyor.
Çok iyi, iyi yemek yaparım. Ama Türkiye'ye geldiğimden bu yana hiç yapamadım çünkü memleketin problemleriyle, dertleriyle sürekli koşturuyoruz. Onlarla uğraşıyoruz.
Ya doğru. Doğru.
Rabbim yar ve yardımcınız olsun. İnşallah güzel ülkemiz, güzel ekonomisiyle, güzel ülkemizin güzel insanları rahat, ferah bir şekilde, huzur içerisinde yaşamalar için siz canla başla çalışıyorsunuz.
Evet. Bu arada ben sizi tebrik etmek istiyorum. Çünkü her ne kadar ben çok televizyon seyretmesem de şöyle bir duyum aldım.
Buyurun efendim.
Sizler hakikaten evlerde çok ekonomik bir şekilde güzel, leziz yemeklerin pişirilmesi için gerçekten önemli bir program yapıyorsunuz.
Allah razı olsun. Çok teşekkür
Tebrik ediyorum. Biz de mutfaktaki enflasyonu, daha doğrusu yangını söndürdük biliyorsunuz.
ederim. Evet.
30-40 yıl boyunca Türkiye yüzde ortalama 60-65'lik enflasyonla yaşadı. Yani her ay fiyatlar %5 artıyordu eskiden.
Evet efendim.
İşte her yıl %60-65 artıyordu. Biz geldik çok şükür şimdi yıllık enflasyon %4.3'e kadar düştü. %4. Yani aylığa döşeseniz şey yani sıfır küsür bir şey.
Maşallah.
Dolayısıyla o da çok önemli çünkü hakikaten bu enflasyon en fazla fakir aileleri vuruyordu.
Evet efendim.
Ben size bir soru sormak istiyorum. Hiç Batman'dan yemek yapıyor musunuz?
Buyurun Sayın Bakanım, buyurun.
Hiç böyle Batman'a özgü?
Efendim biz Batman'dan daha henüz bize gelen bir tarif olmadı. Ama seyircilerimizden Batman'dan efendim gelen fasulyemiz şu anda inşallah Allah kısmet ederse yarın biz Batman'ın çok meşhur bir kuru
Öyle mi? Evet.
Yalandan kim öyle?
fasulyesini pişirmek istiyoruz.
Süper olur. Vallahi çok iyi olur.
Mutfaklarda da kurtarıcıdır.
Tabii.
Fasulye en çok sevilen, bak proteini yüksek, Kuzu etiyle, dana etiyle, tavukla neyle hazırlarsanız, ister etli, ister etsiz.
Tabii. Protein de yüksek herhalde, değil mi?
Sayın Bakanım, efendim biz sizi yemeğe bekliyoruz.
Bir ara
Biz şimdi hazırlıklarımızı yapalım.
İnşallah. Tamam.
Ondan sonra birazdan inşallah kiremitte mantar, enginar üzerinde tavuk, beşamel soslu, Erzincan usulü piyazımız, erişteli köfte çorbamız ve Erzincan usulü ketemiz var.
Oo, maşallah. Maşallah. Bir dahaki sefere artık Batman'dan bir mercimek çorbası, işte kuru fasulye.
Evet, tarifler geliyor bakın sevgili seyirciler. Sayın Bakanımızı biz mutfağımıza Batman'ın en güzel lezzetlerini hazırlamak üzere davet ediyoruz.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Efendim biz teşekkür ederiz.
Çok memnun oldum. Görüşmek üzere.
Ayaklarınıza sağlık.
Hoşçakalın.
Çok memnun oldum.
Sevgili seyirciler, şimdi kısa bir reklam arası veriyoruz. Kısa aranın ardından jet hızıyla lezzetler Yeşil Elma'da devam ediyor.